Gülse Birsel'in senaryosunu yazdığı Avrupa Yakası, iki bin dört iki bin dokuz yıllarında altı sezon çarşamba akşamlarının vazgeçilmez televizyon dizisi olmuştu. Diziden ayrılan birçok oyuncu olduğu gibi her sezon kadroya katılan isimler de oldu. Burhan Altıntop karakteriyle diziye üçüncü sezonunda idare müdürü olarak katılan Engin Günaydın, dizinin fenomen karakterlerinin başında geliyor.
O kim ya?
Merhaba, ben Burhan Altıntop.
Biteli dokuz yıl olmasına rağmen hala izlenen ve güncelliğini kaybetmeyen dizinin unutulmaz karakteri Burhan Altıntop'un en sevilen sahnelerinden on tanesi sizlerle.
Bak sabrımı taşırıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım, pişman olacaksın ha.
Dal, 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 dal. Pabucumun satanisti, satanisti, satanisti. Pabucumun satanisti.
Mısır gibi yan yana dişleri hafif tavşan yapsan var ya bayağı şirin olursun be.
Gerçekten mi ya? Beyler bayanlar, şu anda karşınızda yerli Grant.
Buyurun.
<laughs> Hadi kız yani saklama duygularını <laughs> yerim, hadi söyle.
Yok, saklamaya çalıştım ama olmadı, çıktı biraz değil mi?
Ee, aa, Ocak ayında reklam az oluyordu ondan.
Ah, öyle mi?
Evet. Ya bu dişler bana acayip bir cazibe verdi demek ki. Şimdi on saniye bir seksen beş mi?
Burhan Bey, sizde bir değişiklik var sanki bugün.
Yo. Nasıl tür bir değişiklik?
Burhan Bey, bacağınızda bir şey mi var? Çok garip yürüyorsunuz da.
Ee, spordan.
Pantolonunuzun paçası sökülmüş.
Ben hemen halledeyim. Hayır hayır dokunma, istemiyorum, istemiyorum Makbule Hanım, istemiyorum lütfen, lütfen, lütfen şu anda iyiyim. Anam, anam, anam ayağım takıldı, anam. Ya bırak Makbule Hanım, ya bırak, ya bıraksana diyorum.
Burhan Bey, topuklu ayakkabı mı giyiyorsunuz?
Sence ben kaslı bir erkek değil miyim?
Tabii ki değilsiniz Burhan Bey. Nerenizde kas var sizin?
Ukala dümbeleği misin, nesin ya? Sen ne anlarsın ya? Her konunun içerisine balıklamadan. Ver onları bana.
Ya yemedik ağırlığını be.
Ver şunu bana, kıracaksın ya.
Al be öf be.
Öf, giriyoruz.
Hayırdır Burhan Bey? Pompayla hava falan mı bastılar?
Ay yok ya. Öyle abartılacak bir şey yok bence.
Abi ben sana şöyle çayını vereyim. Aa!
Anam!
Allah!
Ne yapıyorsun lan?
Ne yaptın?
Ne yaptın lan?
Dur, Çıkar, çıkar!
Yaptım ya lan! Dokunmayın, dokunmayın.
Çıkar abi!
Hayır, hayır.
Yanarsın abi, yanık oğlum.
Ya dokunmayın, dokunmayın. Ya dokunmayın. Ya bırakın.
Ay, ay Burhan Bey ya!
Ne oldu? Beni bulamadın mı? Ara tara tırım tırıs yok değil mi adam?
Nerede oturuyorsun lan sen? İsmin ne senin?
Aa, beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yaşamıyorum. Bence sen ruh hastasısın. Kendi hayalindeki yarattığın bir kahramanla kavga ediyorsun. Bilmediğin, tanımadığın bir adamla hayalindeki adamla muhabbet ediyorsun. Ben aslında yokum. Yokum.
Geçmiş olsun.
Lan! Merhaba komşum.
Allah'ım, Allah'ım dualarım kabul oldu. Daha seninle mangal yapacağız.
Anam!
Mangal.
Yapma, yapma, yapma. Ben senin süper egonum. Ben şu anda hayali bir karakterim. Gerçekten ben yokum, yokum ya. Gerçekten yokum, yokum ya. Bonjour mon cher. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ne var genç adam?
Ah mon cher. Ee, benim bir kristal e, şekerliğim vardı da burada unutmuşum. Acaba onu alabilir miyim?
Sen gay misin?
Ne giy ya?
Yalnız dikkat ediyorum da böyle yemek tarifeleri, mutfak eşyaları falan fazla ilgileniyorsun.
Şimdi şekerlik istiyorum çünkü çocuklar bayram için şeker istiyor. Onun için şekerli almaya geldim.
Ne şekerli ya?
Kristal elma şekerli be!
Yedim canım, anlıyor musun? Ben şekerli yedim. Ha? Hadi.
Ama adam, bir defa herkesi kırıyorsun. Beni de kırıyorsun. Çok duyarsızsın. Ben gay miyim acaba? Yeah. Maçoyum lan. Hasta etmeyin lan milleti.
Nasıl olmuş saçım?
Burhan Bey ne yaptınız?
Niye? Tek kızıl sen mi kalacaksın sonsuza dek? Allah'ım ya Rabbim. Ah şey, Asiye Hanım bana şöyle bir teşhiste bulundu. Burhan Bey dedi, sizde dedi sevgilisinden ayrılmış dedi, kadın sendromu var dedi. Hay salam.
Burhan Bey, bu üzerinizdekilerin bir açıklaması var mı?
He var. Giyim stilimi değiştirmeye karar verdim, içim ferahlasın diye. Aa ben sana falını söyleyeyim şekerim. Bu pabucumun rakçısı sağ genç. Zaten yürümezdi. Ben bunu ilk duyduğum zaman dedim ki bu çocuk bu kadını ilk gördüğünde gün ışığında makyajsız gördüğünde anında dehler dedim.
Palyaço gibi olmuşsunuz.
Ne? Bir defa benim saç rengim kırmızı değil. Bir defa benim saç rengim kızıl kestane erkeksi bir de. Ben eğer burada idare müdürüysem tanesi bir Y T L'ye hayatta poğaça aldırtmam.
Burhan Bey burası Nişantaşı. Sokağın ortasından mı alayım? Gidiyorum pastaneden alıyorum ya.
Sen Nişantaşı'nı bana mı öğreteceksin? Ne haddine terbiyesiz! Sürekli moda çekimi zırt pırt araba, zırt araba pırt araba ya. Bu benzin yakıyor, su yakmıyor ki. Zaten taşıyacağın yedi sekiz parça bir şey. Onu niye taksiyle taşıyorsun sen? Otobüsle taşı. Haksız mıyım? Doğru muyum?
Yurt dışında filan mı okudunuz abi?
Yok. Yerli üniversiteyi bitirdim. Zaten dikkat edersen bizim yerli üniversiteler Avrupa'dakilerden daha iyi.
Bu ofiste sizi bir beğenen var.
Hadi canım.
Baş harfi de S diyeyim ben sağ.
<laughs> Ne bileyim ya, aklıma birden öyle birden şakalar geliyor ya.
Buram ağrıdı ya.
<laughs> Neşem yerinde. Hello. Uh, how are you? Fine. Okay, uh, dark. Uh, left, right. Uh, it, it is it, uh, uh, Windows, Isley. Uh, what are you talking <laughs> about you? Amerika'da her şey hormonlu. Bizdeki gibi natürel değil. Onun için de Amerikan erkeklerinin çoğunun memeleri aha böyle. Böyle yani başıma gelsin hiç istemem ya. Please sit down, stand up, uh, sitcom. Neyse, e, la, lafı uzatmayayım. E, my name is uh, Altıntop, Burhan Altıntop. Yeah, okay?
Arkadaşlar belli belli bu Amerikan krosu. Amerika'nın bağrından kopup gelmiş işte bu. Kesmez o bıyıklarını o.
Çocuklar tamam artık, adamın hakkında konuştuğunuz çok belli oluyor. Bakıyor buraya sürekli.
Ah, siz Türk müsünüz?
Saçtı. Bir kutu söyle be gülüm ya. Ne diyor Hamdi?
Anlıyorum.
Bir ben konuşabilir miyim acaba? Ben bir konuşsam ben halledeceğim ha şey, hacı.
Yok artık.
otuz dokuz mu? Aman. Ben konuşsaydım halledecektim ama beni konuşturtmadın.
Burhan gördüğün gibi pek destekli saymadılar. Pek popüler değilsin burada.
Aman çok da tın yani. Ben hiçbirisini bir daha görmeyeceğim ki. Bende bir huy var. beş yüz bin bana açılsa ben hayatta hiçbirisini tanımam. <laughs> Öyle bir tip var bende. Bu kutuda beş yüz bin var. Ben bunu hissediyorum. Enayi mi yazıyor benim alnımda? beş yüz bin dururken yüz kırk dört bine niye eyvallah diyeyim ya?
Açtım. beş Y T L.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Maalesef beş Y T L.
Anam! Olamaz ya! Anam! Yine baktım yine aynı şeyi gördüm. Olamaz ya! Ne demek şimdi bu? Hamdi Bey, tekrar yayına bağlanabilir misiniz? yüz kırk dört bin Y T L'yi şu anda kabul ediyorum. Lütfen Hamdi Bey, zamanı geri döndürün lütfen ya. Hiç bana yardım etmedin, açık konuş. Hiç yardım etmedin ama.
Yer aldığı her sahneyi unutulmaz hale getiren başarılı karakter Burhan Altıntop'un aklınıza gelen sahnelerini sizler de yorum kısmında bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni Top on listelerinde görüşmek üzere.